Ve hızlı bir part 2 ile geri geliyoruz. Bu sefer aklıma güzel bir fikir geldi. Gördüğünüz gibi buraya iş yapmıştık, bantlamıştık ama bayağı bir kıvrık duruyor. Ben de düşündüm. Tabii elime bir şey geçmişti. Bunu ataştan kopardığım bir parça gelmişti. Ben de düşündüm bundan belki alçı yapabiliriz. Protez deniliyor yani insanlarda yapılan şey. Ben de bu kabloda yapacağım. Ama ilk önce bunu sökmemiz gerekiyor. Şunu tekrar buraya. Acaba benim telefon tutacağı ne oldu? Gene kayboldu ama neyse boşver. Önemli değil o kadar da. Umarım bir şeyleri kopartmayız. Yoksa büyük bir sorun olacak benim için. Şunu da çıkar. Dikkatlice. Dikkatlice. He tamam. Tamam şimdi bunları çöpe atalım. Çöpe. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Aa burada da varmış lan. Bayağı bir şeye ihtiyacımız var. Bir burada var, bir burada. Bunu hemen buraya takacağız. Tamam mı? Bunu buraya takacağız. Sonra da bandı yapıştıracağız. Böylece protez olacak. Ama benim şu tarafa gelmesi lazım. Umarım güzel bir şey olur. Heh, nerede? Şey hemen alıyoruz. Bunu al. Al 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 al. Ha tamamdır. Şimdi bunu ortasına yapıştırıyoruz. Yok. Biraz uca yapıştıralım. Böylece ilk başta fayda kalmasın da bu niye bu kadar az yapışkan bir şey ya? Buna ne olmuş böyle? Dur, az ucunu da yapalım da belki diğer tarafa yetiştirebiliriz en azından. Bu da en azından işte. Hı. Allah Allah. Allah sinirlendirme. Tamam dolandırdık. Dolanmıyor da. Ya, kablo çekil sen aradan. Bak en azından bu taraftan tuttuğumuz da iyi oldu. Sıkı bir şey yapabiliyoruz en azından. Hı. Ben onu halledeceğim. Ben onu halledeceğim. Eğer bu olmasa zaten gidip de bir tane daha alacağım. Tamam. Ha işe yarıyor. Güzel. Artık bunu kulağımda gören savaştan mı çıktı falan diye sorular soracak sanırım. Hey.
Bunu da böyle batlayalım, bitsin gitsin. Buna kalmadı çünkü daha. Bak bak, taktik buldum. Taktiğe gel, taktiğe. Şöyle dolma biber doluyormuş gibi. Tamam. Fazla aba buraya ne olmuş lan? Baya bir bükülüyor. Buraya bir tane de ekstradan bir ek lazım. Yok, direkt alçı lazım buraya. Allah korusun kopar şimdi. Dur. Benim pensem vardı, pensem. Pensemden hemen ilk dakika burada bir ataç alalım. Bu bir sürü ataçım var. Bir kutu. Buradan Cassa'dan sesleniyorum. İyi ki varsınız. İyi ki böyle adam gibi ataçlarınız var. Olmasa neyle eğleneceğim bilmiyorum okulda. Hemen aldık. Buradan hemen en zor iş ya. Heh. Dur. Dur dur dur. Buradan çıkardık, tamam. Şimdi buradan protezi ekleyeceğiz. Protezi biraz düzeltelim. Tabii çok zor. Elimden kayıyor adeta. Bunu video yapacağım. Ben inat ettim. Bu böyle olmayacak. <laughs> Çünkü bunlarla uğraşırken. Kesemiyorum da yani. Buradan kamera uzanmam gerekiyor. Ama ne fazla ne olur ki. Bunu da buradan dedim. Tamam. Artık o kadar da hasarlı gözükmüyor. Yine artık bazı pozlarda artık koruması var. Burası da bitti. Şimdi acaba video sırasında bunu taksam ne olur ya? Bir şey olmaz. Bence takmayalım. Şimdi olur ne olmaz. Bir de bundan da kurtulalım. Tabii bundan kurtulabilirsek kurtulacağız. Tamamdır. Artık bu abimin yaptığı alüminyum folyo mu desem, soba bandı mı desem, artık ne desem bundan da kurtulmuş olduk. <laughs> Şimdiki versiyonu bu. Hadi bakalım bu bakalım kaç gün bende dayanabilecek. Yoksa bu bende dayanamayıp part 3 mü çıkacak? Hepsi Allah bilir. Görüşürüz.